Evet değerli abonelerim, beni izlemeye tekrar gelen, izlemeye gelen değerli misafirlerimiz ve bundan sonraki dönemde yani Nisan ayında ceviz bahçesinde neler yaptığımdan bahsedeceğim. Bir önceki videoda Mart ayında neler yaptık ondan bahsetmiştik. Şimdi bu videomuzda da Nisan ayında neler yaptık bundan bahsedelim. İlk önce hava şartlarından bahsedelim. Hava şartları yüksek sıcaklıklardan dolayı, mevsim normal üzerinde seyreden sıcaklıktan dolayı biz bir 10 gün 15 gün öncesinden ilaçlama programımıza başladık. Yani Nisan'ın son haftası ve 3. haftası yapmamız gereken ilaçlama gübreleme programını Nisan ilk haftasına aldık yani. Baktık ağaçlarımızda büyüme meydana gelmeye başladı. Erkek tozlayıcılar yavaş yavaş yaklaşık Nisan ilk haftası 1-2 santim patlama başladı. Bunun neticesinde biz hemen bir ilk ilaçlama ve gübreleme programımızı yaptık. İlk Nisan ayındaki iki tane biz bir ilaçlama ve gübreleme programı yaptık. İlkinde erkek tozlayıcılar dediğim gibi yaklaşık 1 santimle 2 santim arasında büyümeye artık başladıktan hemen sonra biz bir Forte ve Balance DF ve Algavin denen gübrelerimiz var. Bunları hemen attık. Bunlar Stoller'in ürünleri arkadaşlar. Şimdi Forte ve azot, fosfor ve potasyum içeren bir ürün arkadaşlar. Azot 0, potasyum 25, fosfor 25, potasyum da 18 içerikli bir ürünümüz. Bu çiçeklenme ve meyve tutumunu artıran bir ürünümüz arkadaşlar. Onun akabinde içine Balance DF30 veriyoruz. Bu da mikro element zenginliği olan bir ürün. Bunun daha önceki gübreleme ve ilaçlama programlarını size bahsetmiştim. Oradan yine bu videonun altına yazacağım içinde neler olduğunu. Algavin yine deniz yosunu bir ürün arkadaşlar. Buna yüksek miktarda organik madde içerdiği için erkek tozlayıcılarla normalde çiçeklenmeye geçer geçmez yoğun bir şekilde organik madde ihtiyacı oluştuğu için bunu atıyoruz arkadaşlar. Bu ilk iç gübreyi arkadaşlar yanında tabi bizim yağışların da devam etmesi neticesinde arkadaşlar bunu bakteriyel hastalıklara yakalanmaması için antrakoz ve bakteriyel yanıklara karşı Yine ilaçlarımız vardı. Onlarla birlikte bunları atıyoruz. Bunları ne zaman atıyoruz? Dediğim gibi çiçeklenmeden erkek tozlayıcılar 1-2 santim çıkmaya başlayınca, yaklaşık %30 %40 çıkmaya başlayınca bunu atıyoruz. Bunu programdan sonra hemen 10 gün sonra veya 15 gün sonra arkadaşlar, yine hava şartları ne kadar müsait olursa bunun akabinde tabi erkek tozlayıcılar artık yaklaşık 10-15 santim açıyor arkadaşlar. Onun neticesinde de diğer çiçeklenmeye erkek tozlayıcıların yanında dişi çiçekler de açmaya başlıyor. Bu dişi çiçekler açmaya başlar başlamaz arkadaşlar hemen arkasından ikinci bir değişik bir gübre programı uyguluyoruz. Bunda da Golden Harvest Plus ve Flower Power ve Biforge kullanıyoruz arkadaşlar. Golden Harvest Plus'ta da azot, fosfor ve potasyum içerikli. Azot 5, potasyum, fosfor 18, potasyumda 3 birim olan bu çiçek hazırlığını bitkinin en önemli yardımcısı güçlü çiçek sapı ve yoğun polen oluşmasını etkilidir arkadaşlar. Çiçekte meyve, çiçek ve meyve dökülmelerini önüne geçer. Toz meyve oluşumunda minimize eder arkadaşlar. Bu önemli bir ürün. Yine Stoller'in. Flower Power da yine Stoller'in bir ürünü arkadaşlar. Esas Flower Power bizim bu tozlanma süresini arttırır. Yani dişi çiçekteki tozlanmayı artırarak mesela o yaklaşık 3-4 gün belki sürer. Belki bazı bölgelerde 2-3 gün sürüyor. Biz bu süreyi yaklaşık 10 gün 15 güne çıkartarak meyve ağaçlarımızdaki meyve oranı arttırarak, tozlayarak daha fazla meyve elde etmek için bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Ve meyve tutumunu ve çiçek miktarını arttırarak meyve dökülme özellikle önüne geçmiş oluruz. Biforge'de arkadaşlar bunu yazında kullanacağız. Diğer videolarımda bahsetmiştim. Biforge ağacın strese girmesini engelleyen bir ürün arkadaşlar. Bu hava sıcaklığı gündüz mesela 25 derece, şu anda Nisan ayının ortaların yani sonuna doğru geldik. Nisan ayındaki hava sıcaklığı 25 derece seyrediyor gündüz. Gece bir anda 10 derecenin altına düşüyor. Bunu bitki strese girmesin diye Biforge ürünü kullanıyoruz arkadaşlar. Biz bunları Nisan'ın ilk haftasıyla 3. haftası arası attık. Aslında biz bunu Nisan son haftasıyla Mayıs'ın ikinci haftası atıyorduk. Hava şartları iyi gittiği için, sıcak gittiği için biz bunu öne bu programı çektik. Bu Marmara bölgesi için geçerli olan bir durum arkadaşlar. Yine sizin çiçeklenme ve tozlanma ağacın bu yapısına göre bunları kullanabilirsiniz.
Artık ağaçlarımız bayağı bir yeşermeye başladı. Yani gerçekten hava sıcaklığı çok hızlı yüksek seyrettiği için inşallah Mayıs ayında soğuklara yakalanmadan bu şekilde üretimimize devam ederiz arkadaşlar. Nisan ayında yaptıklarımızı bu şekilde arkadaşlar. Mayıs ayında da yaptıklarımızı toplu halde bir çekimle yine arkadaşlar anlatacağız. Herkese kolay gelsin. Hayırlı ve bereketli sezonlar diliyorum. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi seyirler. Kolay gelsin.